Geziyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Böyle böyle harcayıp böyle böyle kazanıyoruz. Parola parayla marketten giyime, kozmetikten restorana kadar her harcamanda yüzde yirmi beşe varan cashback fırsatları seni bekliyor. Hemen Parola Para uygulamasını indir veya parolapara nokta com'u ziyaret et, böyle böyle kazanmaya başla.
Hiwell'de ilk terapi seansınız yüzde elli indirimli. Bu sonbaharda yenilenmek ve kendinizi keşfetmek için başlayacağınız yolculuğunuzda Podbee elli kodunu kullanın, yüzde elli indirimden yararlanarak terapiye başlayın. Detaylar açıklamalarda.
Herkese merhaba. M H P lideri Devlet Bahçeli iki yüz kilometre hızla giden bir arabayı U dönüşüne soktu. Bu U dönüşü geride kalan bizleri de endişeye gark etti. Ne olup bittiğini anlamaya çalışıyoruz. Birkaç bölümde bu konuyu ele alacağız çünkü belli ki yeni bir çözüm süreci başlıyor. Bugünkü konumuz Kürt sorununda muhatabın kim olduğu olacak. Ama konuyu moleküllerine ayıracağız ve ayrı ayrı başlıklandıracağız. Yani bunu neden konuşmadın diye söylemeyin lütfen çünkü belli ki çok uzun bir konuya giriş yapıyoruz. Bugünkü konumuz dediğim gibi meselenin muhatabı konusunda. Neymiş efendim? Kürt sorununda muhatap Öcalan'mış. Nedenmiş o? Hadi bunu konuşalım. Ben Ozan Gündoğdu, hazırsanız başlayalım. Son yirmi altı yılımız bir film olsa belki başrol olmaz ama tarihimize çok kritik dokunuşları olduğu kesin Devlet Bahçeli'nin. Ve belli ki Bahçeli'nin yirmi yedi yıllık M H P liderliğinin en büyük siyasi çıkışıyla karşı karşıyayız. Bildiğiniz üzere Bahçeli geçen hafta yaptığı konuşmasında Öcalan örgütü lağvettiğini açıklasın demişti. Biz bu lafın anlamına ilişkin düşüne duralım. Bahçeli bu hafta bir adım daha ileri giderek Öcalan örgütün lağvettiğini açıklasın demeyi de bıraktı. Öcalan çıksın, T B M M'ye gelsin ve DEM Parti kürsüsünden örgütü lağvettiğini açıklasın dedi. Peki neden Öcalan? Neden bu meseleyi bitirecek kişi Öcalan? E neden olacak? DEM Parti çözümün adresi orası diyor. Kandil de aynısını söylüyor. Bu P K K'nın tezi ve eğer Kürt sorunu başlığı P K K sorunundan ibaretse Devlet Bahçeli muhatabı doğru belirliyor ve formülü şöyle çiziyor.
Ne Kandil ne Edirne. Adres İmralı'dan DEM'e uzansın. Bu ağır ve tarihi terör sorunu ülke gündeminden tamamen çıkarılsın.
Şimdi yeni sürecin dilini kavramaya çalışalım. Ne Edirne demesi son derece kritik. Zira Devlet Bahçeli bu işin aktör olma potansiyelini taşıyan adayları sıralıyor. Bir numara Demirtaş var. Ne Edirne. İşte Demirtaş orada, Edirne yani. İkinci sırada ne Kandil, ne Edirne ne Kandil. Yani örgütün dağ kadrosundan üst düzey isimler Murat Karayılan, Cemil Bayık ve Duran Kalkan üçlüsü var. Bu üçlüye de bu yeni süreçte Kandil diyoruz. Bahçeli diyor ki ne Selahattin Demirtaş ne Kandil üçlüsü bunlar muhatap değildir. Muhatap İmralı'dır, yani Abdullah Öcalan'dır. Onu muhatap aldığımız bir süreç başlatmaya hazırız. Buradan anlıyoruz ki Demirtaş da bir lider ama onu muhatap almayacağız. Sadece bu değil. Biz o kadar kararlıyız ki Öcalan'ı affedip mecliste konuşturacak kadar büyük bir cüret gösteriyoruz. Bu şart değil. Yani yarın Öcalan çıkıp mecliste konuşmayacak ama işte elimiz o kadar açıktır. Muhatabımız da ne Demirtaş'tır ne Kandil, muhatabımız Öcalan'dır. Bahçeli'nin bu formülü DEM Parti'nin iddiasına da uygun.
Kürt sorununun çözüm yolu, yöntemleri ve muhatapları bellidir. Orta Doğu'da ve Türkiye'de barışın muhatabı İmralı'da ağır tecrit altında bulunan Sayın Abdullah Öcalan'dır.
Bu haliyle M H P lideri Devlet Bahçeli ile DEM Parti eş genel başkanı Tülay Hatimoğulları muhatabın kim olduğu konusunda uzlaşmış görünüyor. Abdullah Öcalan. Bu arada Kandil de muhatabın Öcalan olduğunu söyleyen bir açıklama yayınladı. İyi de kim bu Öcalan? Türk toplumunun gözünde nerede duruyor? Bunca zamandır başına bebek katili terörist başı demeden ananları bile P K K'lı ilan eden bir düzende ne kadar tanıyoruz biz Öcalan'ı ve Öcalan ismi hangi duygularımızı kamçılıyor? Türk toplumu onu kanlı canlı en son bin dokuz yüz doksan ikide yayınlanan Mehmet Ali Birand'ın röportajından hatırlıyor. Bu röportajdan da teyit ediyoruz ki Öcalan da bu iddiada. Yani diyor ki ben bu işin muhatabıyım ama karşımda bir muhatap yok. Sene bin dokuz yüz doksan iki bakın. Şimdi bir dakikalık bir Öcalan konuşması dinleyeceksiniz. Bu konuşmayı ilk kez otuz iki yıl önce dinlemiştik.
Ben size daha geçmişte şey söyledim. Sizin bir önderlik kriziniz var demiştim hatırlarsan.
Evet.
Ve bu kriz halen çözülmüş değil. Ben söyledim, gerçekler neyi doğruladı? Önderlik krizinin çözümlenemediğini doğrulamadı mı?
Evet.
Benim var. Ben bütün P K K'yı bağlarım. Kürt halkı benim sözümü ölümüne dinler.
Kürt halkı mı diyorsunuz, P K K mı diyorsunuz?
Kürt halkı
Yani siz bütün Kürt halkının ezici çoğunluğunun lideri olarak görüyorsunuz kendinizi.
ezici çoğunluğu. Ezici çoğunluğu. E, bu birliği sağlamışız. Benim sözümü dinler. Bak, koşulsuz ve sınırsız konuşuyorum. Kesinlikle öyle ucuz kimse karşı çıkamaz.
Yani kendinizi bir muhatap olarak görüyorsunuz.
Karşı çıkan tabii gayet tabii kudretlidir durumum. Masa başında konuşacağım şeyler bağlayıcıdır. Hiç kimse öyle ucuz karşı da çıkamaz. Hesabını veririm, savunurum. Karşı çıkan da hesabını vermek, savunmak zorundadır. Liderlik böyle yapılır.
Öcalan'ın bu ifadeleri otomatik olarak bu sözlere birer savunma geliştirmemize neden olmuştu. Dedik ki ya bizim Kürt kardeşlerimiz etle tırnak gibiyizdir biz onlarla. Apo gibi bir bebek katili bu kardeşlerimizi temsil edebilir mi? Olmaz öyle şey. Biz bunu reddedip durduk da otuz beş yıllık bir siyasi hareket olarak DEM Parti, Öcalan'ın muhatap olduğunu söyleyerek milyonlarca insanın oyunu alabildi. Yani bu siyasi hareketin kurduğu yasal siyasi partiler D E P, H E P, H D E P, D H A P, D T P, B D P ve H D P ve oradan DEM Parti'ye uzanan otuz beş yıllık siyasi gelenek Öcalan'ın bu iddiasını doğru buluyordu. Evet, komple Kürt halkının temsilcisi Öcalan'dır. Sorunu çözecekseniz Öcalan'la çözeceksiniz diye işaret ediyordu. Yani zaten hareket Öcalan üzerine kurulmuştu. Öcalan'ın da kendisini konumlandırdığı yer Kürt halk önderi pozisyonuydu. Bu hareket bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Apocular olarak anılan bir Kürt sosyalist fraksiyonundan bugünlere gelene dek hep Apoculardan oluşuyordu. Zaten bu hareket bin dokuz yüz yetmişlerde seksenlerde Apocular diye bilinir. Peki Apo iddia edildiği gibi Kürt halkında karşılığı olan bir figür müydü? Bir insan böyle bir iddiaya sahip olur da bu iddianın bir de delile ihtiyacı var değil mi? İşte ta Leyla Zanalar'ın hepinden bugünkü deme kadar süren siyasi gelenek bunu iddia ederek oy istedi. Demirtaş'ın mesela Türk halkına canavar olarak tanıtılmasının en temel argümanı şu konuşmasıydı.
Buna alışsanız iyi olur. Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Şimdi enteresandır, iktidarın etki alanındaki milliyetçiler için Demirtaş ile Öcalan teraziye konsa neredeyse başa baş çıkarlar. Hatta belki Demirtaş nefreti daha ağır basabilir. Bunu bu hale iktidar getirdi bu arada. Kendi tabanlarına Demirtaş nefretini özel olarak aşıladılar. Günün sonunda bu nefret Demirtaş'ın popülaritesine de negatif ve pozitif katkı sağladı. Yani popülaritesini arttırdı, unutmayalım. iki bin yirmi üç Mayıs seçimlerinin üzerine en çok konuşulan isimlerinin başında geldi Demirtaş.
Şimdi ne diyor bunlar? Bay Kemal, Bay Bay Kemal. Gelince diyor onu çıkaracağız. Selo ne yaptı diyor. Hale bak ya. Daha ne yapacak? elli bir tane Kürt kardeşimi bunlar öldürdüler. Utanmadan, sıkılmadan bizim Yasin Börü evladımızı şehit ettiler. Şimdi diyorlar ki bunun suçu ne? Ya daha ne olacak Bay Bay Kemal?
İktidar çözüm süreci bittiğinden bu yana Öcalan'a çatmıyor, onun yerine Demirtaş'ı bir nefret figürüne dönüştürme stratejisi izliyor. Demirtaş da dört Kasım iki bin on altıdan bu yana hapiste. Bakın sekiz yıl olmuş. on beş Temmuz'un hemen ardından girdi hapse. sekiz yılı neredeyse doldurmuş. Zira ilk çözüm sürecinde de muhtemelen Öcalan'ın işbirliğinden şikayetçi değillerdi. Hatta otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimlerinden önce Öcalan'dan mektup bile getirmişlerdi. Hatırlayın o zamanları. Yani Öcalan'la devlet arasında uzun zamandır süren bir işbirliği zaten vardı. Buradan hareketle şunu söyleyebiliriz. Devlet elinin altında bu sorunun muhatabı olduğu söylenen birini tutup yer yer onunla işbirliği yapma avantajını kullanıyordu. Peki biz, yani biz halk olarak bu sürecin ne kadar içine dahil olabiliyorduk?
Öcalan'la yürütülen herhangi bir sürecin şeffaf olma ihtimali var mıydı? Çünkü hapisteki bir kişiden bahsediyoruz. Yani dışarıda olmuş bir pazarlık yapılan, arada sırada açıklama yapan bir kişi değil. Yani halk muhatap alınacak mıydı? Bu noktada iki toplum gerçekliğinden bahsetmek mümkün. Bir tarafta geniş Türk toplumu var. Bu grup bu meselede muhatap olduğu söylenen kişiyi hayatı boyunca birkaç kez görmüş. Sesini toplamda beş dakika duymamış. Ve bu kişi Türk toplumunun etiyle kemiğiyle nefret ettiği bir kişi. Zira haksız da sayılmaz, araya kan girmiş. elli bin kişinin öldüğü, neredeyse her ailenin bir şehit yakını tanıdığı olduğu bir acı var ortada. Halkı bu kadar iplemez, tüm bu işleri devlet aklıyla yönetmeye kalkarsanız toplumu büyük bir travmaya maruz bırakırsınız. Bölümün başında dedim ki önümüzdeki günlerde, haftalarda veya aylarda Abdullah Öcalan'ı canlı yayında görebiliriz. Siz buna hazır mısınız? Canlı yayında Abdullah Öcalan'ın açıklamasına hazır mısınız? Bir kısmınız için sorun olmayabilir ama toplumun geniş kesimlerini travmatize edecek bir iştir bu. Siz buna hazır mısınız? Bahçeli buna hazır olunduğunu söylüyor. Zaten mesele devlet işidir. Halka ne gerek? Diyelim ki M H P'lileri Bahçeli susturdu. İyi de bu toplum M H P'lilerden oluşmuyor ki. Sadece M H P'liler mi Öcalan'dan nefret ediyor? M H P'liler susarsa geri kalanlarda sorun yok mu? Bu toplum Öcalan'ı canlı canlı görse travmatize olmaz mı? Böyle tepeden inme yapılan bu işin maksadı nedir? Önceki çözüm süreci hiç şeffaf olmadığı için patladı. Neyin pazarlığı yapılıyordu? Halka hiçbir şey anlatılmadan neyi çözüyordunuz? Neyin pazarlığını neden yapıyordunuz? On binlerce insan ölmüştü. Ne için? Ölenler bizdik. Bize neden hiçbir şey anlatılmıyordu? Halka neden çocuk muamelesi yapılıyordu? Böyle analar ağlamasın falan. E madem analar ağlamasın diye bu iş bitebiliyordu da e kırk yıldır niye ağlatıyorsunuz anaları ulan o zaman? Psikopat mısınız siz? Burada kısa bir ara verelim. Döndüğümüzde kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Böyle böyle harcıyoruz, böyle böyle kazanmalıyız da. Parola parayla sinema ve araç kiralama harcamalarında yüzde on, market ve giyim harcamalarında yüzde yirmi, kozmetik ve restoran harcamalarında yüzde yirmi beşe varan cashback seni bekliyor. Marketten giyime, restorandan akaryakıta her harcamanın karşılığında böyle böyle kazan. Ayrıca tek seferde on bin T L ve üzeri harcamana dokuz yüz elli T L cashback de kazanabilirsin. iki bin altı yüz T L'ye varan nakit iade fırsatlarını kaçırmamak için hemen parolapara nokta com'u ziyaret et veya Parola Para uygulamasını indir.
Zaman akıp giderken siz aynı döngülerde takıldığınızı mı hissediyorsunuz? Bu kısır döngüleri kırmanın ve hayatınızda yepyeni yollar keşfetmenin tam zamanı. Hiwell, bin dört yüzü aşkın uzman klinik psikoloğuyla bu yeni yolculuğunuzda size eşlik etmeye hazır. Hiwell ile seanslarınızı takviminize göre planlayabilir, dilediğiniz yerden hem çevre hem de bütçeniz için sürdürülebilir bir şekilde terapiye devam edebilirsiniz.
Muhatap Öcalan olduğu müddetçe bu şeffaf olamama krizi hep sürecek. Çünkü Öcalan kim arkadaşlar? Son çeyrek asrını bir cezaevinde yer yer tek başına geçiren bir kişi. Bu son yirmi beş yılın son dört yılında devlet görevlisi olmayan kimseyle görüştürülmemiş bir kişi. Ve dört yılın ardından ilk mesajını yirmi üç Ekim'de kendisiyle görüştürülen DEM milletvekili Ömer Öcalan aracılığıyla açıkladı. Ömer Öcalan yirmi dört Ekim'de sosyal medyada şöyle bir açıklama yaptı.
yirmi üç Ekim tarihinde İmralı Ada Hapishanesi'nde Sayın Öcalan ile görüşme gerçekleştirdim. Bu ziyaret aile görüşmesi kapsamında gerçekleşti. Sayın Öcalan, görüşmede genel siyasi gelişmelere ilişkin değerlendirmelerde bulunarak kamuoyuna şu mesajın iletilmesini istedi. Tecrit devam ediyor. Koşullar oluşursa bu süreci çatışma ve şiddet zemininden hukuki ve siyasi zemine çekecek teorik ve pratik güce sahibim. Sağlığı iyiydi ve herkese çok selamı vardı.
Benim bu süreçte kendisini Türk toplumunun bir parçası sayan bir yurtsever olarak sorum şu. Biz neden son yirmi beş yılını hapiste geçirmiş, psikolojisinin, bakış açısının, amaçlarının ne olduğunu bilmediğimiz, tanımadığımız, etmediğimiz biriyle bağlı bulunduğumuz devletin pazarlık yapmasını içimize sindirelim ki? Ben F tipinde uzun süre yatmış insanlar tanıdım. Hiçbiri yirmi beş yıl gibi uzun sürelere çıkmamıştı. Buna rağmen bunca yıllık hapis hayatının tortusunun bakışlarına yansıdığını gözlerimle gördüm. Bu adamın, yani Öcalan'ın akli melekelerinin yerinde olduğundan bile emin değilim ben açıkçası. Tamam, kabul. DEM Parti Öcalan muhataptır diyor ve bunu diyerek milyonlarca insanın oyunu alıyor. Buradan hareketle diyebiliyorum ki bu milyonlarca insan için de irade Öcalan'dır. Tamam, tamam kabul. Bu haliyle aslında milyonlarca Kürt de DEM Parti aracılığıyla Öcalan'ı iradesi sayıyor. İyi de halka sorumluluk mu yükleyelim? Bunca insanın karşısına muhatap diye Öcalan'ı dayatırsanız bunca insan da iyi bari onunla konuşun, bizim temsilcimiz o der. Şimdi Öcalan'ın bu işin muhatabı sayılması siyasi propagandanın sonucudur. Bunu anladık. Peki hakikat nedir? Öcalan'ı Türk ve Kürt halkından çok daha fazla devlet yetkililerinin tanıdığıdır. Biz tanımıyoruz Öcalan'ı. Kim bu adam bilmiyoruz yani. Öcalan tüm bu sorunun muhatabı yapıldığı müddetçe ortada şeffaf olmayan bir pazarlık masası kurulmak zorunda kalacaktır. Bu durumda da halka hiçbir şeyi izah edemezsiniz. Ne yapacaksınız? Öcalan DEM Parti'yi brief edecek. DEM Partiler de gelecek mecliste bunu bunu istiyoruz diyecek. Örneğin C H P'li vekiller bu bu verilmez ama şu şu verilir mi diyecek. M H P'ler hiçbir şey vermeyiz, biz pazarlık yapmayız diyecekse P K K neden silah bırakacak? Öcalan dedi diye silah bırakacak P K K. E dedi daha önce bu adam. iki bin on beşte demedi mi? Kürt sorununda silahlı çözüm yoktur demedi mi?
Ben bu çağrıma kulak veren milyonların şahitliğinde diyorum ki artık yeni bir dönem başlıyor. Silah değil, siyaset öne çıkıyor.
Yine diyorum ki artık silahlı unsurlarımızın sınır ötesine çekilmesi aşamasına gelinmiştir.
Millet de dedi ki kardeşim güzel, P K K Türkiye topraklarından çekiliyor, şehit haberi de gelmiyor, okey. Fakat neden? Ne oluyor? Ne veriliyor? Neyin pazarlığı dönüyor da Öcalan P K K'ya silahlı unsurların sınır ötesine geçme aşamasına geçildiğini söylüyor. Artık silahlar değil siyaset gerekir diyor. Bu sorunun cevabını vermeden yürütülen bir süreç halkın rızasını alamıyor. Ne oldu, ne değişti de yeni bir sürece giriyorsunuz? Nedir derdiniz? Anayasa mı derdiniz? Erdoğan'ın bir daha seçilmesi mi derdiniz? Kuzey Irak mı derdiniz? Kuzey Suriye mi? İran mı? Nedir ulan derdiniz? Birisinin bir şey anlatması lazım değil mi? Çocuk muyuz biz? Artık silahlar sussun, siyaset konuşsun. E güzel bu laflar da bundan önce niye tam tersiydi? Neyse, yedi Haziran'da olduğu gibi halkın tokadını yeme ihtimaliniz var. Bakın, bunu sorunun cevabını vermeden yürütülen bir süreç halkın rızasını alamıyor. Halkın rızasını alıp almamanız niye önemli? Çünkü yarın öbür gün bu süreci yönetenler halkın tokadını yemeye başlayınca çok daha kanlı bir süreç başlatıyorlar. E gördük iki bin on beşte ne olduğunu. Unutmayalım. Çözüm süreci H D P'nin yüzde on üç buçuk oyuyla ilk kez barajı aşması, A K P'nin de tek başına iktidar olanağını parlamenter sistem yüzünden kaybetmesi sonucunda bitmişti. Halkın rızası hiç değilse bu yüzden önemlidir. İyi de halk böyle bir pazarlığa neden rıza göstersin? Sadece A K P M H P tabanı için de değil, muhalifler için de geçerlidir bu. Niye razı olalım bilmediğimiz etmediğimiz bir şeye? Aklınız kesiyor mu? Öcalan çıkacak, hadi dağılalım ya artık silahları da gömün artık bir yere falan diyecek. Ya sonra? Sonra da seçimlere gideceğiz. Kürtler de Erdoğan'a oy verecek, anayasayı falan değiştireceğiz. Hadi bitti gitti, devlet aklı bunu gerektiriyor. Devlet aklı dediğiniz şey vatandaşta olmadığı varsayılan akıldır. Devlet aklı dediğiniz şey halkı küçümsemektir. Halka çocuk muamelesi yapmaktır. E sonra halka yetki veriyorsunuz, seçimlere giriyorsunuz, tokat yiyorsunuz, sonra daha kanlı bir süreç. Ölen yine biziz. Bunca zamandır bu işin çilesini çeken yine biziz. Üniversite yıllarımda Profesör Ayhan Yalçınkaya ile ara ara sohbet ederdik. Onun anlattığı bir şeydi. Çatışmada aktörler sıralanırken zamanın ve mekanın da önemli bir aktör olduğunu unutmamak gerekir. Mekan değişmedi, Türkiye. Ama zaman değişti. Evet, bunca aktör arasında muhatap seçiyoruz ya, aktörlerin dördünü Devlet Bahçeli saydı. Edirne'yi eledik, Kandil'i eledik. E, kimler muhatap? İmralı'dan DEM Parti'ye uzanan bir hat. Neyse. Demek ki Demirtaş bu süreçte içeride olacak yani.
Okey. Kürt halkı buna da razı gelecek tabii. Ya öyle. Halkı muhatap almıyoruz. Halk muhatap değil. Öcalan çıkacak, silahları bırakın diyecek, P K K bırakacak. Okey. Türk halkı da buna razı olacak tabii. Hiç sıkıntı çıkmayacak halkta. Demek ki neymiş? Halk da bu işin aktörlerinden biriymiş. Böyle tepeden inme bir kafayla böyle işler yapılmazmış. Fiyaskoyla sonuçlanır. O halde bu iş her şekilde şeffaf yürütülecek, halkın rızası alınacak. Bakın birinci çözüm sürecinin akamete uğramasının nedeni şeffaf olmamasıydı ve güven vermemesiydi. Birinci çözüm sürecinde bile akil insanlar heyeti falan filan milyon tane çarçurt işin içine girildi. Bu sefer daha da kapalı bir süreç yürütülüyor. Yani hiçbir fikrimiz yok. Ama bir aktör daha var ki oldukça belirleyici önemdedir. Nedir o? Ayhan Yalçınkaya Hoca'nın dediği gibi zaman. Zamanın hiç değişmediğini ya da değiştirmediğini varsayıyoruz. Halbuki zaman da önemli bir aktör. iki bin yirmi dört yılındayız. Öcalan'ın sağlığından bir haberiz. Yarın ölse adam ne yapacağız? yirmi beş yıl oldu bunu son gördüğümüzden bu yana geçen zaman. Neymiş? Kürt sorunu çözecek pratik ve teorik birikime sahipmiş. Bakın bu adam internet nedir neredeyse bilmiyor. Sosyal medya falan hiç haberi yok bunun. Facebook nedir tam olarak algılayamıyor. Dünyanın nasıl değiştiğini gözlemleyemiyor. Muhtemelen uzun süredir uzağa bakmadığı için gözleri bozulmuştur, bakışları değişmiştir. DEM Partililerin bir kısmı bin dokuz yüz doksanda cezaevinden salıverilen Nelson Mandela hayalleri kuruyor olabilir. Ama iki ayrı zaman ve iki ayrı mekandan bahsediyoruz. Bu tip bir şey yetmiş beş yaşındaki bir adama, son yirmi beş yılını tek başına bir hapiste geçirmiş bir adama, bir halkın iradesini vermek bana kalırsa bağnaz bir siyasettir. Benim aklım hafsalam bu işi algılayamadı. Böyle bodoslama girilir mi böyle bir işe? Nedir dertleri? Neyin pazarlığını yapıyorlar? Neyi amaçlıyorlar? Neden böyle bir U dönüşü yaşıyoruz? Ne oluyoruz ulan dedirten günler. Emin olun bu soruların cevabının sadece tutarlı hikayeleri var. Yani elimizdeki bilgilerle size çok sayıda tutarlı hikaye sunabilirim. Tutarlı hikayeler. Çok acayip dönüyorlar. Çünkü diye başlayan onlarca tutarlı hikaye anlatabilirim. Ama hangisinin hakikat olduğunu bilmiyorum. Herkes buzlu bir camın arkasından gözlüyor yaşananları. yirmi beş yıldır hapiste tutulup kimseyle görüştürülmeyen yetmiş beş yaşındaki herifin biriyle bir takım alışverişler yapılıyor da neden yapılıyor bilmiyorum. Şu anda yapılan analizlerin de bilgiye değil tutarlı hikayelere dayandığını görüyorum. Buradan hareketle sürece zarar vermeyelim, aktörlere güvenelim falan hikayesi de geride kaldı. Bakın böyle sürece zarar vermeyelim dayatmasıyla yaşadığımız şey iki bin on beş yazıdır. Bu hikayenin sonu da pek parlak görünmüyor. Yine karanlık bir sürece girdik. O yüzden uyanık olmak durumundayız. Uyanık olacağız da ne yapmalıyız? Hem DEM Parti tabanının, Kürt toplumunun hem de DEM Partili olmayan geniş Türk toplumunun rızasını aramak durumundayız. Halkın rıza göstermediği hiçbir sürece bence Onay vermemek gerekir. Şimdilik bu kadar. Daha fazla konuşacağız. Hadi eyvallah.
Parola kartla yapacağın ilk harcamayla yüzde elliye varan cashback kazanabilirsin. Hemen Parola Kart başvurusu yap veya Parola sanal kart oluştur. Böyle böyle kazan. Kampanya otuz bir Ekim'e kadar devam ediyor. Güvenli ve hızlı ödeme için hemen Parola Para uygulamasını indir, kartını oluştur ve böyle böyle kazanmaya başla. Detaylar parolapara nokta com'da.
Hiwell uzman ekibinde on binlerce başvuru arasından titiz ve kapsamlı bir mülakat süreci sonunda seçilmiş bin dört yüz yetkin klinik psikolog bulunuyor. Siz de kendinize en uygun uzman psikologla tanışmak için hemen açıklamadaki linkten Hiwell'i indirin ve terapi yolculuğunuza güvenli bir ilk adım atın.